Sabah olmuş, yaşasın. Bugün çok mutluyum çünkü artık bu eski odadan kurtuluyorum. Pelin odası neden benden daha güzel olasın ki yani? Neyse bir kahvaltı yapalım da. Hatta kahvaltıda konuşacağım. Heh, şu çiçeği de taktığıma göre hazırım. İnşallah Aysel teyze yapmıştır yemekleri. Neyse bir bakayım ama ilk başta bir tuvaletimi yapayım. Hmm, mis mis. Oh. Ay canım çekti vallahi. Neyse neyse. Bunları yedikten sonra ben de kendime yaparım şimdi birazdan. Allah çok güzel oldu. Oh bari çocukları uyandırayım ben de. Başta Dilara'yı sona bırakacağım şimdi. Asansöre çıkayım. Tamam, ellerimi de yıkadığıma göre Aysel teyzeye bakayım bir. <laughs> Aysel teyze, Aysel teyze. Aa, güzel. Oh, mis mis ya, gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben hemen başlayacağım. Ya da onları bekleyeyim. Yani en azından bugünlüğüne bekleyeyim. Oo, Aysel teyze yine döktürmüşsün. He, biraz öyle ol- oldu yavrucuğum ya. Oh mis mis. Oo, ilk defa beğendim. Ama bakalım tadı güzel mi Aysel'cim? Ya güzeldir güzeldir. Ben şuraya geçeyim. Ben buraya geçeceğim ya. Ben telefonumu koyayım şuraya. Aa, Dilek abla, yani Dilek abla şey yeni gözlük mü aldın? Ha, ay evet evet bin beş yüz dolar verdim canım benim. Ee, biraz fazla değil mi? Yok yok değil değil. Bence fazla vermişsin. Bir şey olmaz ya. Ucuz zaten, indirimi yakaladım. Yani bin beş yüz dolar dolara aldım, inanabiliyor musun? Yani bin beş yüz bir dolardan bin beş yüze düştü. İndirime gel ya. Hak et. Neyse. Şey, e, babacığım ve anneciğim, ben bugün sizinle e, bir şey konuşmak istemiştim. Babacığım mı? E, babamsın artık yani. Değil misin? Babam babam. E, Aysel'cim bizi yalnız bırakır mısın? Benden gizliniz mi var? Tüh, yazıklar olsun size. Yok aslında ama boş ver, git sen yine de. Uhu, öyle olsun öyle olsun. Ben bari çocukları kaldırayım. Ne konuşacak acaba bu yine? Söyle canım kızım benim. Dünyalar güzeli kızım söyle.
<laughs> Söyle bakalım Dilara'cığım. Şey, e, ben bu oda bana artık çok küçük geliyor ve bakıyorum da Pelin odasında yayılıyor yani. Ayrıca onun penceresi de var. E, senin de var. Benim mi var? Bir dakika, var mı? Varmış. <laughs> Ama benim odama güneş girmiyor. Yani hem bir bakıyorum da Pelin yayılıyor odasında. Bence bizim odalarımızı değiştirin. Yani değiştirmelisiniz. Ne? Saçmalama. Bir kere ben odamda yayılmıyorum. Ayrıca ben yayılsam bile senin odan da gayet büyük. Yani sadece benim odam büyük değil. Yani aynı odalarımız sayılır. Yo, senin odan daha büyük bir kere. Ben bu evi nasıl kızayım, tamam mı? Ya bir konuşma. Öyle şey yok bir kere. İştah bırakmadınız. Ee, şimdi ben bilemedim açıkçası. Ya bence verelim gitsin yani. Çünkü Dilara haklı gibi gözüküyor Pelin. Baksana odasında yayılı. Ya nereden çıkarıyorsunuz? Ben yayılmıyorum. Biz bu konuyu bir düşünelim. Ona göre karar veririz de. Sanki Pelin'cim birazcık rahatsın sen odanda. Yani birazcık değişiklik iyi olabilir. Sonra yine değiştirirsiniz istiyorsanız. Evet ya, lütfen. Ben odamdan hiç memnun değilim. Yani eskiden memnundum diye biliyordum ama o eskidendi. Zaten eskiden orası benim de odamdı. Ha? Öyle değil miydi anneciğim? E- Evet evet orası eskiden onun odasıydı zaten. Sonra değiştirdik. Ben odama çıkıyorum. Gerçekten böyle saçmalık olmaz. Öf, ben yerim onunkini. Pelinkini ben içerim. Ee, Aysel'cim gelebilirsin. Tabii, hemen geldim. Ben odama çıkıyorum bilginize. Ya telefonum kalmış. Aa, tekrar mı geldin? Hı hı, senin yüzünü görmeye gelmedim. Gerçekten böyle bir saçmalık olamaz yani. İnanmıyorum. Benim odamı nasıl ona verirler ya? Ben odamı çok sevmiştim. Aa, ya bu kadar güzel bir odanın Dilara gibi kötü bir kızın elinde ne işi var ya? Odamın eşyaları da çok güzel. Onun eşyaları da güzel aslında, aynı ama benim daha çok eşyam var. Galiba benim odam bir tık daha büyük olabilir ama bir tık sadece yani. Üf, bir de şimdi bu odamı değiştirir, berbat eder ya. Üf. İstemiyorum ben odaları değiştirmek. Neden anlamıyorsunuz? O değiştirmek istiyor. O zaman gitsin başka yerde kalsın. Sizin odanızda değiştirsin o zaman. Allah'ım ya. Uf, uf. Ben biraz ders çalışacağım. Gereksiz olacak yani, sınav falan da yok. Okullarda yaz tatili. Çok saçma olacak ama olsun. Saçma olsun. Üf.
Vazgeçtim, çalışmayacağım ders. Ne yapsam? Cemre'yi arayacağım. Cemre'ye anlatacağım bunları. Alo kanka, ne oldu? E, üf kanka ne oldu? Ne olmaz ki ya? Şu Dilara cadısı var ya. E, ne olmuş ona? Ne olacak ya? Benim odama göz koydu şimdi de. Ne? Senin odana mı göz koydu? Nasıl yani? Ya nasıl nasıl olacak? Yani bildiğin benim odamı istiyor. Yani annemler dün kahvaltıda söyledi. Ya bugün pardon şimdi. Aa, şey ver. Peki annenler ne dedi? Annem annem mi? Annem ne ya? O benim annem mi? Neyse. Üf, neler oldu? Babam beni savunmuyor. Ona verecek galiba odamı ama kesin değil yani. Zaten Dilara'nın annesi direktmen atladı olaya. Hemencecik verelim verelim falan filan diyor. Yani belli zaten kimin anne kimin annesi. Yani yani ama ben babama çok şaşırdım. Odamı vermek istediğine. Neden şaşırdın? Yani annemi aldatan bunu mu yapmaz? Hayır, yani o yönden değil de birazcık iyi olmaya başlamıştı. Yani bana kötü davranmıyor. Ya babamız zaten bize kötü davranmıyor. Sadece annemize kötü davranmıştı yani aldatarak. Üf, boş ver ya, şu aldatma meselesine daha fazla geri dönemeyeceğim. Neyse. Böyle sen ne yapıyordun? Ben de yordum seni meselelerimle. Yok be, kardeşiz biz. Tabii ki de yorabilirsin istediğin kadar. <laughs> O da iyiymiş. Neyse. Sen ne yapıyorsun? Ben de ne yapayım? Ben de yeni kahvaltı yaptım. Şu an koşuyorum. Bensiz kilo veriyorsun ha? Hemen yanına geleceğim. Emin misin birlikte koşacağımızdan? Sen, sen koşmazsın genelde de. Ya, ya biraz saçma oldu evet ya. Ben koşmayı sevmem ki benim kilom da yok. E, benim var mı demek istiyorsun sen Pelin? Yok, senin de yok da sen niye koşuyorsun ben onu da anlamıyorum. E, biraz yağları eriteyim işte diyorum şu yaz tatilinde. Glow up geçirmek istiyorum kışa kadar. <laughs> Hadi sana bol şanslar o zaman, ne diyeyim. <laughs> İyi tamam, sen geleceksen gel. Yok vazgeçtim ya, ben evde yogamı yaparım. Ben zaten sporumu düzenli olarak yapıyorum. Sadece koşmayı sevmiyorum o kadar. <laughs> İyi tamam, hadi bay bay. Bay bay. Biz de yoga yapalım. Yoga yapalım. Yoga, yoga, <laughs> yoga yapalım bakalım. Şuradan C D kartını koyayım. Ay benim odamda televizyon var. Onun odasında hiçbir şey yok bir de. Burada var mıydı benim? Heh, yoga matım burada. Şunu şöyle yapayım. Tamam. Allah.
Om. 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 Rahatlayamıyorum, rahatlayamıyorum ama rahatlayacağım. Om. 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 Ah, bu oda da bitti. Banyoyu da birazdan yaparız. Hmm. Aa, bu ses nereden geliyor ya? Ya Aysel teyze senin ne işin var burada? Yoga yapıyorum, görmüyor musun? Rahatlamaya çalışıyorum burada. Ne işin var burada? Çık odamdan. Ay ya, yok bir şey yapmıyorum ben ya. Süpürge yapıp çıkacağım altı üstü. Çok kirlenmiş odam. Ben ne yapayım? Kirletmeseydin sen de. Ya ben mi kirletiyorum? Kendisi tozlanıyor. Üf, burada yoga yapıyorum. Lütfen çıkar mısın? Daha sonra gel. Üf. Tamam be tamam. Çıkarız biz de. Aa. Ya bu en kötü günüm falan mı? Yoga yapmaya çalışıyorum. Oradan birileri geliyor. Neden? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Rahatlamak istiyorum. Yoga yaparak rahatlamak istiyorum. Rahatlayacağım. O zaman rahatlayacağım. O kadın yaptığı hareketlerden başlayacağım. Uf, ya elimde değil. Uf. Çok sıkıldım. Yoga yapmayacağım artık. En kötü gün falan. Uf. Üstümü değiş... Yok, değiştirmeyeceğim. Daha yeni giydim zaten. Şunu da kapat be. Bu ne? Bu ne? Kapatsana. C D kartını da koyalım şuraya. Üf, kapan kapan. Televizyon kapan. Üf. Bağıramıyorum da. Üf. Oyun oynayacağım. Birazdan dışarı çıkarım. Hatta şurada oyun oynayacağım bari. Ne, ne... Ah, hava almış olurum. E aşkım ne düşünüyorsun kızımız Dilara'nın söyledikleri hakkında? Yani bilmiyorum açıkçası, Pelin bundan pek memnun olmaz ama yani bana da biraz mantıklı geldi. Yani ben açıkçası adaletli davranmak isterim. Yani senin kızın benim kızımmış fark etmez, o ikimizin de kızı artık. Evet evet öyle. Yani bu yüzden adaletli davranmamız lazım. Yani ya Pelin odasını kötüleştirelim. Yok be, o, o da olmaz yani, o kadar da fazla olmasın. E, o zaman değiştirmek kalıyor seçenek olarak. Tek seçenek olarak. Yani bence değiştirmeliyiz. Yani kusura bakma ama yani biraz en azından dönüşümlü kullanabilirler. Mesela bir, biraz o, biraz o yani. Evet evet tamam. O zaman ben e, gel Dilara'ya soralım bakalım odasının e, Pelin odasının eşyalarını seviyor mu sevmiyor mu? Seviyorsa kal, kalsın hemen yerleşsin. Sevmiyorsa değiştirir. Evet evet bence de en iyisi olur. Hadi gel gidelim. Ay, şu banyodan geçmek de ne bileyim. Evet.
La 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 la. Gimme go, gimme go. I'm your lady. Gamış. <laughs> E, tık tık tık. Gir. O anneciğim, babacığım hoş geldiniz. E, ne düşünüyorsunuz? Yani seçenek hakkında. Hangi seçenek? Ha? Ha? Biz babanla konuştuk canım. Yani biz senin odanı değiştirmeye karar verdik. Pe- ama Pelin üzülmesin yani. Yok yok, o üzülmez. En azından yani dönüşümlü kullanabilirsiniz. Sana şey sormaya şey var, karar verdik biz. Yani senin kararın. Ee, şey Cem, Pelin'in odasının eşyalarını seviyor musun yoksa sevmiyor musun? Yani seviyorsan direkt yerleş. Sevmiyorsan istersen değiştirebilirsin. Ama şimdiden söyleyeyim, dönüşümlü kullanacaksınız. Yani e, dönüşümlü dediğinde böyle bir iki hafta ya da bir ay falan değildir umarım. Yok yok, o kadar kısa süre değil. Yani ikiniz de odanızdan sıkıldığınız zaman, ikimiz de ama değil mi? Evet evet. O zaman değiştiririz. Yani biraz uzun bir süre ama fazla da değil yani. En az dört beş ay. Oo, çok iyi. <laughs> Evet, değişiklik iyi gelir bence de. Evet evet, çok iyi gelir, çok iyi. dört beş ay o en azsa ben bir yıl idare ederim. Oh be. Ne bir yılı be, sonsuza dek. <laughs> Pelin ağla canım ağla. Neyse. Evet, bu çok güzel bir haber. Aynı zamanda ben e, eşyalar aslında seviyorum. Ama benim odam benim tarzıma göre olması açısından odayı değiştirmek istiyorum. Tabii sen istediğin gibi odayı tasarlayabilirsin. İstersen yeni mobilyalar da alabiliriz. Yani bu mobilyalar gerek yok. Olur, yeni mobilyalar alalım. E, peki şey Pelin'i alacak mısınız yeni mobilyalar? E tabii yani sana alıyoruz, onu almıyoruz. Olmaz. Onu da istediği gibi tasarlayabilir odasını. Biz de şimdi ona söylemeye gideceğiz. E, ben de gelebilirim. Olur. Hadi gidelim o zaman. Tamam. Tık tık tık. Gir. Hmm, Ne yapıyorsun canım kızım? Dilek abla. Ya artık annene Dilek abla demeyi keser misin kızım? E, ama ne aması falan yok. Anne diyeceksin ona. Yani o senin Dilek ablan falan değil. Annen. Bana nasıl baba diyorsan ben senin üvey baban olmama rağmen ona da anne diyeceksin üvey annen olmana rağmen. Ama aması maması yok dedim. Kalk oraya, annen oturacak. Hatta ben oraya oturacağım oraya. Canım benim aşkım, sen buraya otur. Ay ne kadar şekersin. Pardon da odama basma amacınız nedir? Birincisi bizimle terbiyeli konuş. İkincisi de odanı falan basmadık senin. Kapıyı çaldık. Sen de gir dedim fark ettiysen.
Tamam, ne diyeceksiniz? Tamam, sakin olacağım, sakin olacağım, sakin olacağım. Ayrıca Dilara ne işi var burada? O Dilara değil, senin kardeşin oluyor. Ayrıca kibar konuş. Eh, babamı duydun canım benim. Hı. Ben de buraya oturayım bari. Ya seninle güzel bir şey konuşmaya geldik ama yani senin bu tepkinden sonra. Üf, tamam tamam sakinim. Evet baba, seni dinliyorum. Anneciğim seni de dinliyorum. Kardeşim seni de dinliyorum. Heh, şöyle adam ol biraz. Biz kararımızı verdik. Yani Dilara odası bir süreliğine de rağmen bur- burası olacak. Senin odan da alt kat olacak. Ayrıca odanı da değiştireceksin. Yani artık ama ben odamı çok seviyorum baba. Bir daha düşünebilir miyiz? Ya kızım zaten o orası burası senin yani kalıcı odan değil, evet. Ama alt kat da kalıcı olmayacak. Yani geri dönüşümünü kullanacaksınız. Onun yerine şey onun yerine e, çocuk odası Dilara'nın odası olsa ben yine odamda kalsam olmaz mı? Hayır, olmaz. Ama orası da büyük yani Dilara oraya da yerleşebilir. Hem ben alt katı istemiyorum. Ben alt katı sevmem. Yani o da mantıklı da şimdi kardeşim bu odayı beğenmiş canım benim ya. Hadi bir süreliğine de olsa değiştirin. Ee, bir süre derken bu ne kadar bir süre? Yani en az üç dört ay. dört beş ayda hani e, tahmini işte üç dört beş ay falan öyle. Ama o kadar çok fazla baba ya. Üf, üf. E, karar verildi. Yani sen de alt katı istediğin eşyalarla düzenleyebilirsin. Eşyalardan sıkılmışsınızdır zaten. Ya ben odamı çok seviyorum ya. Kendi eşyalarımı almayacağım ama. Ya da alacağım. Bilmiyorum. Üf. En azından kıyafetlerim benimdir umarım. E, tabii ki de tabii ki de. Heh, o kadar değil. Dilara artık odamdan çıkabilirsin. Üf, ya bir bağırmasan olmuyor sanki. Evet, kardeşine düzgün konuş demiştim. Üf, tamam hadi gidelim artık. Bugün benim toplantım geç vardı. Bu yüzden ben anca gideceğim ve görüşürüz. Ben gidiyorum. Eh, ben de birazcık çarşı pazarda falan gezerim. Yani çarşıda falan. İyi tamam, o zaman çıkalım biz ikimiz beraber. Ben de burada takılırım yani buralarda. Tamam, geldiğimizde de zaten işçi çalışanlar gelmiş olur. Odanızı hallederler, olur mu? Tamam, teşekkürler babacığım. Teşekkürler anneciğim. Bir şey değil tatlım. Yeho be! İşte yağcılık diye buna denir be. İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Bu en kötü günüm Aa! Olacak demiştim. Üf, eşyalarımı toplayayım.